Merhaba arkadaşlar, Web'den Angular Akademi için hazırlanan Vue.js eğitim serisinin otuz ikinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde H T T P request işlemlerini inceliyor olacağız. Şu ana kadar yaptıklarımız aslında bir blog posta eklemek için gereken bir formu bize yeteri kadar hazırladı arkadaşlar. Bizim burada yapmamız gereken artık bu formu bir yere gönderiyor olmak. Vue.js'te bunu yapabilmek için bazı yöntemler kullanmamız gerekiyor. Bazıları mesela, e, jQuery ile bunu göndermeyi tercih ediyor olabilir. Bazıları Vue Router kullanıyor olabilir. Biz burada, e, yeni Vue üç sıfırın da önerdiği Fetch A P I ile arkadaşlar bu işlemi yapıyor olacağız. Bunu yapabilmek için önce mantığını anlatayım arkadaşlar. Formumuzu doldurduktan sonra ilgili bir alt tarafta bir yerde bir butonumuz olmalı ki mesela burada yazarı seçtim. Hemen bu alta koyarız, örnek vereyim. Gönder dediğimiz anda buradan doğrudan bir U R L'ye ya da herhangi bir, e, bize verilmiş, sağlanmış olan bir I P'ye diyeyim, bu form gönderilir. Bu form gönderildikten sonra o form orada bir işlemlere tabi tutulur. Sonra oradan bir sonuç alınır. O sonuç bize geri döner gibi düşünebilirsiniz. Şu anda biz de aslında burada böyle bir işlem yapıyor olacağız arkadaşlar. Butonumuzu ekleyerek işlemlerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Ben buraya bir hemen altta dursun diye P'nin içine koymak istedim. Buton diyorum. Burada bloglara ekle diye yazalım. Butonumuzu da bir metot tetikleyecek şekilde ayarlayalım. Click event'i olsun. Fakat, e, butona tıklandıktan sonra sayfayı yenilemesin diye buraya bir prevent, e, modifier kullanıyorum. Hemen buraya da bir metot adı yazıyorum. Gönder olsun metot adımız. Çünkü bu bir gönderi işlemi yapacak. Aşağıya geliyorum arkadaşlar. Tanımlamamış olduğum o metodumu burada şu anda metot objesinin içerisinde tanımlayalım. Gönder iki nokta üst üste function. Hemen buraya koyalım. Burada isterseniz önce gönderilen verileri ekranda görüp göremeyeceğimize bir bakalım. This nokta blog der, dersek doldurulan blog değişkenine ait olan veriler alınır. Buraya konulur. Hemen terminalimizi bir de açalım arkadaşlar. Şu sayfamızı yenileyelim. Mesela başlık diyelim ki blog bir olsun. İçeriğimiz blog içeriği olsun. Diyelim ki bu masal hikaye olsun. Yazarımız Elif olsun. Şimdi bloglara ekle deyince burada bir console log'da bir mesaj görmeliyim. Bana gönderdiğim verileri gösteren. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar target'in içerisinde burada author'u yazıyor. Kategoriler kaç kategori seçildiyse yazıyor. Content'imiz blog içeriği, title'ımız blog bir. Şimdi biz arkadaşlar bu içeriği doğrudan Fetch A P I kullanarak göndermeyi deneyelim. Bunun için önce Fetch A P I nasıl çalışıyor bir Vue nokta J S'in sitesinden açıp göstermek istiyorum arkadaşlar. Hali hazırda bizim Vue nokta J S'imiz Fetch A P I kullanmaya hazır. Burada yapılması gereken şey nedir arkadaşlar? Şuradaki gördüğünüz fetch, U R L, catch ve benzeri şekilde bu yöntemi kullanmak. Ben bunu direkt şuradaki console log'umun silerek oraya Koyuyor. Buradaki hangi öğe ne iş yapıyor biraz ondan bahsedeyim. Fetch U R L dediğimiz zaman bu U R L'yi gidiyor. Orada ne var ne yoksa getiriyor arkadaşlar. Getirdikten sonra doğrudan burada aldığı veriyi JSON metodunu çalıştırarak buradaki JSON'sal veriyi bize sunuyor. İkinci then kısmında bu zaten promise olduğu için arkadaşlar burada return kullanılamıyor. O yüzden bu şekilde then then şeklinde gidiliyor. Sonra da bir catch veriyoruz ki hataları yakalayabilelim. İkinci kullandığım then kısmında artık verilere doğrudan erişebiliyorum. Bu yapı biraz karmaşık geldiyse isterseniz function metodu da kullanabilirsiniz. Mesela ben şuradan itibaren öyle yapayım isterseniz. Şu JSON'ı şöyle yapalım. Function, hemen yanına bir tane böyle bir süslü parantez açayım. Şu catch'i buraya alalım. Bakın. Function'a da şurada o JSON'ı buraya yazayım. Bu şekilde mesela console nokta log yazdığımda, JSON dediğimde ben eğer burada gönderdiğim U R L'ye her şeyi doğru yapmış isem oradan bana bir cevap bekliyor olacağım. Benzer şekilde buradakini de error'u da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kısım için şöyle bir yöntem kullanabilirsiniz yine. Function err dersiniz. Bu daha jQuery metotlarına alışık olanlar için kolay görünebilir. O yüzden belki bazen bu E S altı yöntemlerini tanımlamak kolaydır ama e, kullanmak zahmetli olabilir, farklı gelebilir. O yüzden bu yöntemin de böyle kullanılabildiğini göstermek istiyorum paralelde. Evet, şimdi burada aslında biz bunu yaptık. Tabii şu an bir olayımız yok. Ee, bir boş bir yer göstereceği aşikar ama burada bir U R L seçersek biz bu U R L'ye bu veriyi gönderebiliyor olacağız. O U R L'miz de bizim verilerimizi kaydettiğini düşündüğümüz yer olalım. Şu anda biz böyle bir e, U R L'ye sahip değiliz. Bir, gerçekten bunu kaydedebilecek bir yerimiz yok. Onun yerine ben size bunun alternatifi olan demo varsayılan biz istersek kullanabileceğimiz bir yer sunan bir site verelim. E, bu sitemiz JSON Placeholder. Burası bize esasında bir e, sahte A P I veriyor. Sanki biz oraya bir şey göndermişiz. O da bize bir şey geri dönmüşçesine. Burada gördüğünüz get metodu kullanılarak bu link isterseniz çalıştırabiliyormuş. Ben bunu mesela çalıştırsaydık ne görecektik? Bir açalım bakalım. Evet. Böyle bir JSON datası görecektik arkadaşlar. Bir liste belli ki. Şimdi biz buradaki listeyi arkadaşlar açalım. Buradaki liste üzerinde gerekli gönderim işlemini bir yapalım. Hemen alıyorum arkadaşlar buradan şu linkimi. JSON şuradaki fetch kısmıma buraya o U R L'yi yapıştırıyorum. Bunu yapıştırır yapıştırmaz şayet gönder butonuna basarsam, gönder butonuna bastığım anda bu U R L'ye gidilecek. Eğer veri göndermişsem ekstradan, ki şu an göndermiyorum, oradaki o veriler alınıyor olacak, işleniyor olacak. Sonra benim gösterebileceğim hale getiriliyor olacak ve ben burada konsolda onları görebiliyor olacağım. Bakalım.
Hemen deniyoruz bir tane. Yine blog bir diyelim. Blog içeriği diyelim. Hikaye seçili olsun yine. Yazarımız Elif olsun yine. Şimdi blogları ekle diyoruz arkadaşlar. Hop bastık. Evet, gördüğünüz üzere burada bir sürü JSON döndü. Demek ki yaptığımız işlem doğru. Karşıya datayı gönderebildiğimizi anlıyoruz buradan. Şimdi biz işimiz aslında oraya data göndermek şu anda resmen olmadığı için burada bu yöntemi devam ettirebiliriz. Ama eğer biz burada data gönderiyor olsaydık arkadaşlar ne yapacaktık diye sorarsanız bir de ona isterseniz hızlıca bir bakış yapalım. Şimdi bizim burada virgül diyerek eğer bu bir post işlemi oluyor olsaydı ya da get'le parametre gönderiyor olsaydınız şurada bir obje oluşturabilirdiniz. Bu then'i onun yanına alırdınız. Şuradan itibaren doldurduk arkadaşlar. Peki ne göndereceğiz? Burada onu yazacağız arkadaşlar. Metodumuzu seçiyoruz. Post. Büyük yazabilirsiniz, küçük yazabilirsiniz. Tercihtir. Headers gönderebiliyoruz arkadaşlar burada. Bu da headers da bir objedir. Headers çoğunlukla authentication işlemleri için kullanılır. Bazen de karakter tanımlamaları için. Örnek vereyim. Burada mesela content type gönderiyorum ben bir tanesinde. Ee, bu content slash type şeklinde gitsin. Başka burada ne gönderebiliriz? Şu an için bir şey göndermeme gerek yok ama body kısmında mesela bir şey göndermek isteyebilirsiniz. Bu da obje olarak arkadaşlar verilen verileri gönderebilirsiniz. Mesela ne gönderelim? Ee, bizim şu anki kullandığımız öğenin içerisinde e, bu postun şuradaki izleyeceğimiz şuradaki linkin belli başlı parametreleri çağırdığını görebilirsiniz. Mesela eğer biz postla gönderiyor olsaydık buraya ne gönderecektik? Onları buralarda detaylı bir şekilde söylüyor. Zaten burada Fetch A P I'de kendisi de arkadaşlar ufaktan bir tanımlıyor. Ben ne gönderecektim arkadaşlar oraya? Örnek vereyim. Diyelim ki bu JSON datasının içinde bakın user I D var, I D var, title var. Böyle şeyler gönderiyor olsaydım şunu kullanacaktım o zaman burada arkadaşlar. Birincisi title iki nokta üst üste diyelim ki blog nokta this nokta blog nokta title title. İkinci parametremiz ne olacaktı arkadaşlar? Ee, o da diyelim ki e, bir de bakın burada body var. Benim contentim de o olsun. Body iki nokta üst üste this nokta blog nokta content'im olacaktı. Benim user I D'm yok, o yüzden buraya şimdilik user I D için bir gönderiyorum arkadaşlar. Başka da parametre göndermeme gerek yok bu tarafta. Diğer işlemler bir şekilde burada run ediliyor olacak arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde bir bakalım ne durumdayız. Blog bir diyorum. Blog içeriği bir diyorum.
Buraya bir tane hikaye dedik, seçtik. Yine yazarı Elif seçelim. Bloglara şurada konsolumuza da bakalım hata verip vermeyeceğine gönder diyelim. Hop, post is not defined diye hata aldık. Buradaki postumuzu arkadaşlar e, tırnak içinde yazmak zorundayız. Ben onu tırnaksız yazdım. Tekrar yazalım. Yine burada hikayeyi seçtik. Elif olsun yazar. Hemen geliyoruz buraya. Bloglara ekle diyoruz. Hop, bakın. Sanki göndermişçesine bana bir şey gönderdi. Ve dedi ki seninki yüz bir oldu dedi. Burası işte yüz ise atıyorum yüzüncüydü. Mesela sayfayı yenilediğinizde aslında sanki benim yüz birinci bir I D'ye beni eklemişçesine bana bir cevap döndü. Yani bu da kullanacağımız diğer bir yöntem arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırım daha hoş dursun diye. E şimdi biz burada forma sahibiz. Bir formumuz var. Ve bunu submit edebiliyoruz. E normalde nasıl olurdu? Bu formu submit ettikten sonra bu form kaybolur. Burada teşekkürler, mesajınız başarılı bir şekilde alındı gibi bir mesaj yazardı. Bunu yapmak için ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle bu mesajın gönderildiğine dair bilgiyi tutan bir değişkene ihtiyacımız var. Neden o? Çünkü eğer o değişkenimiz true ise ya da false ise ben buradaki bir şeyleri onun durumuna göre değiştir, göster ya da kaldır diyebilirim. True ise diyelim ki eğer o değişkenim atıyorum e, mesaj gönderilmiş olsun. Şayet mesaj gönderilmiş ise form gözükmeyecek. Yani burasının gözükmemesi lazım. Aynı zamanda burayı da göstermeyebiliriz. Butonu da göstermeyebiliriz. Ama eğer gönderilmemiş ise burasının aynen bu şekilde gözük-, gözüküyor olması lazım diyebilirim. O değişkenimizi biz burada arkadaşlar author'ın altında mesela submitted diye bir değişken olarak ayarlayalım. Bunu ilk başta false yapalım. Çünkü şu an gönderildi mi? Hayır, gönderilmedi. Eğer bu gönderilmediyse zaten bunlar görünmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? O halde mesela şuraya ben bunu v-if ile şey diyebilirim. Submitted. Fakat böyle dersem submitted şu anda false. Submitted false olursa v-if buradaki ifadeyi false görürse bunu göstermez. Bakın göstereyim tekrardan. Bakın form gitti. Sayfayı yeniliyorum. Form yok. Neden? Çünkü bu şu anda false. O yüzden bunu ters yapıyorum şu şekilde. Bakın böyle formu gö- gösterdi. Çünkü bu sefer ne dedim? Bunun tersini kabul et dedim. O da true oluyor. Yani eğer submitted edilmemiş ise, yani true ise burası, o zaman göster, false ise gösterme. Sadece burada değil, bir de bunu kopyalayalım arkadaşlar. Şu alttaki butonda da olsun. Şu preview'de mesela gitsin arkadaşlar. Ben onu da orada görmeyeyim. Buraya da koyabiliriz. Fark etmiyor. Butonumuzu da arkadaşlar şuralarda hepsini kaybedelim. Bakalım. Şu anda formu göndermediğim için bu gitmiyor. Ama bir yandan formu gönderdiğimde bunun değişkenini de halen daha değiştirmedim. Onu da ellemem lazım. Onu da arkadaşlar burada şu şekilde yapıyoruz. Burada şu gördüğümüz alanda bizim bu veriye erişmemiz gerekiyor.
Burada erişeceğimiz veri nedir arkadaşlar? Bizim submitted değişkenimizin bizzat kendisi. Ama şimdi burada e, ben direkt this nokta submitted dersem, bu bir promise olduğu için ben bunu ne kadar burada değiştirmeye kalkarsam kalkayım. Mesela burada true yapayım. Hatta hata verdiğinde isterseniz bunu gidelim false yapalım bir de. İşlemeyecektir. Çünkü bu this sanıyor ki bu promise'in içinde bir şeyler tanımlı. Onun kendine ait parametre gibi görüyor. Bakın, denemek için yapalım hatta. Blog blog diyorum yine buraya. Herhangi birini seçtim, birini seçtim. Gönder dedim. Bakın, hiçbir şey kaybolmadı. Üstüne üstlük burada hata aldık. Diyor ki type error, cannot set bilmem ne submitted. Bunu nasıl düzelteceğiz? Promise'ler de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar ama bunu aşmanın şöyle bir yolu var. Örneğin self diye bir fonksiyonun içerisinde bu metodumuzun kendi bizzat içinde bir parametre oluşturalım. Diyelim ki buna this diyelim. Bu this zaten neydi arkadaşlar? Bu instance'ı tanımlayan this'ti. Aslında ne yaptım? This'i sahte bir şekilde self diye bir şeyin içinde tanımlamış oldum. Self şu anda bu metodun içerisinde this'in görevi neyse hepsine sahip. Ama self bu fonksiyon içinde tanımlanan bir şey olduğu için, hatta başına bir var diyeyim böyle göstermek için, belki anlar, o tarafı daha iyi anlatırım. Bu self şu anda burada kullanılabilir. This yerine alt tarafta this gördüğüm yere self yazarsam arkadaşlar, artık submitted'ın durumunu true'dan false'a çekebilirim. Şimdi tekrar deneyelim arkadaşlar. Sayfamızı yenileyelim. Blog bir diyorum. Blog içeriği diyorum. Şurada hikayeyi seçtim. Buradan yazar Elif seçtim ve blogumuzu şu anda burada gönder diyorum. Bakın, submit olduğu için I D'mi verdi, gönderdi, bana bir return verdi. Yeni blog postumu ekledim başarılı bir şekilde ve burada gördüğünüz üzere form vesaire hepsi kayboldu. Ama bir eksiğim var. O da nedir? Ben burada şu anda bir mesaj göstermedim. Burada bir tebrik mesajı gösterebilirdik. Onu unuttuk. Onu da yapalım arkadaşlar. Onu da isterseniz e, preview'la şu şeyin arasına koyayım. Bu tarafta daha iyi olur. Div diyelim buraya ve if bu sefer submitted diyelim. Çünkü bu submit true ise gösterecek. False ise göstermeyecek. Buraya diyelim ki tebrikler, mesajınız başarı ile alındı yazsın. Tabii bu böyle yazıyor ama bakın burada yeni blog post ekleme diye bu header tekrar kaldı. İsterseniz onu da yine bunun tersiyle görünmez yapalım. Şuraya da not submitted diyelim. Bakın, şimdi submitted'ım true olduğu için hala formum aynı hafızada duruyor. Say- sayfayı yeniler yenilemez bana tebrikler, mesajınız başarıyla alındı diye cevap verdi. Tekrar form doldurmadım şimdilik. Ee, ama benim hafızada tutan değişkenlerimde bu mesajı verdi. Şimdi bir de formu tekrar göstermek istersek ne yapacağız? Şunun yanına isterseniz bir tane de bir buton koyalım. Buton. Yeni blog ekle yazsın arkadaşlar. Burada yeni blog ekleme ile ilgili bir metot oluşturalım. V on click Atıyorum. New method. New pardon blog. New blog diyelim buna. Adı bu olsun. Şuraya gelelim. New blog. Buradaki metodumuzu tam bu gönderimizin altına tanımlayalım. New blog diyelim buna. Function hop içine geldik. Buradaki tarafta yapacağımız şey ne arkadaşlar? This nokta submitted false. O kadar. Çünkü bunu false yaparsam formlarım tekrar görünmeye başlayacak. Şimdi sayfayı kaydettim. Burada bir şeyleri değiştirdiğim için başa attı. Tekrar formumuzu dolduralım arkadaşlar. Blog bir, blog içeriği bir, burada hikaye, bir de şurada bir tane seçtim. Şimdi blog ekle dedim. Gönderdi. Buna tıkladığımda bakın false yaptı. Buradakileri tekrardan geri getirdi. Şimdilik bu kadar yeter. Ee, daha sonraki derslerde hem fetch'i hem de diğer yöntemleri biraz daha inceliyor olacağız. Sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.